Sevgili dostlar, bugünkü şiirim Antakya ile ilgili bir şiir. Şiirin adı Antakya'ya Geldim Deme. Hey yolcu, eski adı, namı Büyük Antoçya, yani Antakya. Burada bir Asi Nehri ters akar. Diğer her şey hoşgörü ve dostluğa varır. İçindeki kinini, nefretini, husumetini nereden aldıysan oraya bırak. Burası aşırı sevgi içerir, bilesin. Ha bir de kadim medeniyetler şehrinde şair mahlaslı can dosta uğramadıysan geldim deme. Meşhur Nedim Usta'nın yerinde humusundan, baklasından, ezmesinden, cevizli dövme biberi, babagannucu, zahteri, kaytazı, biberli ekmeği, küflü çökeleği yemediysen doydum deme. Dostluğunu, gönlünü bandırmadıysan Antakya'ya geldim deme. Dostluktan köprüdür her cana can dost. Bir merhabası ile şenlenir dar sokaklar. Çevresini kuşatmış candan ahbaplar. Haşır neşir ile büyürken dostluklar. Veren el, alan elden üstündür der can dost. Üstündür der can dost. Şiir Adnan Yoğurtçu, Can Dost.